Evet kıymetli çiftçiler, tarihlerden 13 Temmuz. Biliyorsunuz 5 Temmuz arkadaşlar. Ben buranın yaprak gübresini ve ilaçlamasını yapmıştım. Şu anda arkadaşlar bir haftalık bir süre zarfında nasıl bir değişim oldu, nasıl bir gelişim oldu? Buyurun beraber izleyelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar hava şartları son yılların en sıcak yazlarından birini geçiriyoruz. Bir hafta boyunca arkadaşlar 40 derece, 39 derece gibi sıcaklar yaşadık. Bununla beraber arkadaşlar bahçemizde bir defa sulama yaptık. Şu anda videoyu çektiğim saat arkadaşlar 8.30 olmasına rağmen havanın sıcaklığı 38 derece. Gerçekten inanılmaz bir sıcak var. Bakın şöyle hava resmen buharlaşma var havada. Şimdi arkadaşlar bu kadar sıcakta biz gübreyi attık. Zehir. Tabii ki arkadaşlar merak edenleriniz olmuştur. O gübre, o zehir ağaca dokanmadı mı diye. Hayır arkadaşlar. Hiçbir şekilde ağacımıza dokanmadı ve ağacımızı gayet güzel bir şekilde besledi. Zeytinlerimiz de büyümeye devam etti bu süreçte. Bir hafta içinde gözle görülür bir büyüme gerçekleştirdi arkadaşlar. Bu süre zarfında bir kere arkadaşlar damlama sistemiyle ağacı suladım. Onu söyleyeyim. Bir kere suladım. Şu anda arkadaşlar zeytinlerimiz geçen haftaya göre görmüş olduğunuz gibi gözle görülür bir şekilde büyüme var. Ve arkadaşlar ağacımızda her sene ürün aldığımız için, biz ağacımızda satımlık zeytin istediğimiz için arkadaşlar tamamen satımlığa hedeflediğimiz için kendimizi, budamalarımızı, bakımlarımızı çok aşırı tane değil ama normal bize yetecek tane yapıp gayet kaliteli bir şekilde zeytinlerin irileşmesini hedefliyoruz. Neden diye soracak olursunuz arkadaşlar. Size şöyle bir karşılaştırma yapalım. Hem fiyatlar konusunda karşılaştırma yapalım. O zaman daha iyi anlarsınız. Şimdi arkadaşlar bu zeytin toplanmasına, kararmasına tam 5 ay var. 5 ay süre zarfında bu taneler büyümeye devam edecek. Yaklaşık olarak şu gördüğünüz halinin bir misli daha büyük hale gelecek. Yani şu zeytin iki mislinde büyüklükte bir zeytin olacak. Bu da arkadaşlar duble zeytin olması demek. Bugün de arkadaşlar duble zeytin geçen sene 100 TL bandındaydı. 1 kilo zeytin 100 TL'ydi arkadaşlar. Şimdi bir ufak zeytinleri çekeceğim. Budamadığım ağaçlardaki zeytinleri çekeceğim. Sizin satımlık zeytinle yağlık zeytin arasındaki fiyat farkını karşılaştıracağız arkadaşlar. Şimdi bu zeytin arkadaşlar geçen sene budamadığım zeytin tamamen yağlı ayırdık. Görüyorsunuz taneler daha ufak. Bu da arkadaşlar geçen sene satımı 25 TL ile 28 TL civarındaydı gemlikler. Yağlık gözü. Elek vardır arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum. Elektrik gözü 25, 27, 28 TL bandındaydı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunun diyelim ki 30 TL oldu. Yani 3,5 kilo satmanız lazım ki diğer iri zeytinin 1 kilo parasını yakalayın. O yüzden arkadaşlar biz genelde zeytinlerimizi satımlık yaptığımız için çok aşırı tane değil, bize yetecek tane elde edip bu tanelerden arkadaşlar satımlık çıkardığımız için bizim hedefimiz tamamen satımlık. Yani çok aşırı zeytin değil, her sene olumlu bir şekilde zeytin alıp Aynı parayı daha fazlasını, 3 mislini kazanmak. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, bu taneler daha büyük. Bir önceki ağaç tamamen yağlıya gidecekken bu ağacımız arkadaşlar tamamen satımlık olacak. Yani hemen yan yana ağaçlar görmüş olduğunuz gibi bu ağaçtaki zeytinler yağlık olacakken bu ağaçtaki zeytinler tamamen satımlık olacak. Şöyle de bir yol izleyebilirsiniz bahçenizde. Hem yağlı hem satımla çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da daha detaylı bir gün anlatırım. Detaylı bir video çekerim. Bugün konumuz arkadaşlar kullandığımız gübrenin ağaçlarımıza ne etki yarattığı, bunlar hakkında bahsedelim. Şimdi geçen haftaki videoda arkadaşlar tam traktörü buraya koymuştum ve buradan video çekmiştim arkadaşlar. O videoyu açıp izlemek isteyenler aradaki farkı görebilir. Zeytinlerimizin rengi daha koyu yeşilli. Şu anda biraz daha büyüdüğü için hafif daha yeşilliğine biraz sarılık almaya başladı. Yani bu bizim büyümesini gösteren etkenlerden bir tanesi. Ve arkadaşlar zeytinlerimiz de geçen haftadan beri bir kez sulama yaptık gübreyle beraber. Şu anda gözle görülür bir şekilde arkadaşlar büyümeler mevcut. Şöyle gösterelim. Bir parmağımın büyüklüğünde hemen hemen olmak üzere. Biliyorsunuz arkadaşlar 4. yaprak gübresiydi benim kullandığım. Ve arkadaşlar 3. zehirimdi. Hiçbir şekilde yapraklarda, filizlerde yenme yok arkadaşlar. Ve aynı şekilde de meyvelerimiz çoğunuzun bahçesinde düzenli bakılmayan bahçelerde özellikle bu ürünlerin yarı büyüklüğünde ancadır şu anda. Şöyle düşünün arkadaşlar, baş parmağımın hemen hemen üstünü kapatacak şekilde. Daha bu zeytinden toplanmasına arkadaşlar 5 ay var. 5 ay süre zarfında da hiç durmadan büyümeye devam edecek. Ve arkadaşlar bizim bundan sonra iki tane daha uygulamamız var. İki yaprak gübresi uygulamasından sonraki değişimi siz bile inanamayacaksınız arkadaşlar. Onu ne zaman yapacağız diye soracak olursanız yaklaşık olarak şu anda bir haftası geçti. 3 hafta sonra tekrardan bir uygulama yapacağım arkadaşlar. Hem zehir hem yaprak gübresini bu sefer başka bir şey kullanacağız. Tekrardan bir kullanım yapıp meyvelerimizin daha çok irileşmesini sağlayacağız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz zeytinler de arkadaşlar satımlık zeytinler. Bunun kilosu arkadaşlar geçen sene duble boy aşağı yukarı 95-100 TL bandındaydı. Bu sene de arkadaşlar tahminimi söylüyorum. Tabi her yıl tüccarlar belirlediği için fiyatları biz tahminimizi yürütmek zorundayız. Bu sene arkadaşlar zeytin hem yurt dışında hem yurt içinde 5'te 1 oranında bayağı bir azken, yani geçen sene olan ürünün 5'te 1'i var arkadaşlar bu sene. Bütün Türkiye genelinde ben Türkiye'yi geziyorum arkadaşlar. İzmir'e gittim, Manisa tarafından arkadaşlarımız var, ilgilendiğimiz bahçeler var. Oralardan resim atıyorlar. Bu sene onlarla yeni yeni çalışmaya başladık. Biliyorsunuz Türkiye'nin çoğu yerinde bu sene arkadaşlar zeytin yok. Sadece düzgün bakılan, düzgün budanan bahçelerde var. O yüzden arkadaşlar az zeytin olduğu için bu sene arkadaşlar bu duble boy zeytinlerin fiyatı, siyah gemlik olacak bunlar. Siyah gemliklerin fiyatı Benim tahminim 150 TL gibi bir fiyat öngörüyorum arkadaşlar. Duble zeytinlerde, duble gemliklerde. Şimdi arkadaşlar hesap kitap yapalım birazcık. Zeytincilik nasıl para kazandırıyor? Para kazandırıyor mu? Para kazandırmıyor mu? Bunları yapmayanlar için, bu zeytinciliğe yeni başlayanlar için anlatalım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde düzgün bir şekilde budadığınızda, düzgün bir şekilde baktığınızda ve sulamasını da düzgün bir şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar, farz-ı misal arkadaşlar böyle bir ağacınız var. Benim ağacımda şu anda ben full her tarafında zeytin var. Bakın bu işler komple dolu. Ve bunların toplanmasına 5 ay var arkadaşlar. Ve bunlar büyümeye devam edecek. Ben bu zeytin arkadaşlar 40 kilo gibi bir zeytin bekliyorum. Duble boy. Duble boy olduğu zaman arkadaşlar bu sene 150 TL olsa aşağı yukarı 6000 lira para yapar. Hadi 1000 lirasını diyelim fire verdi. Biraz içinden yağlık çıktı. Şöyle böyle oldu. Yine arkadaşlar 4,5-5 bin lira gibi sağlam para bırakır. Şöyle bir ağaç. Bu ağaç da arkadaşlar 18 yaşında bir gemlik ağacı. Görüyorsunuz çok aşırı boylu değil. Ama bütün dallarımız duble boy zeytin yapacak. Bakın şöyle gösterelim. Duble boy zeytinler yapacağı için ve bunların arkadaşlar hasadına şu anda 5 ay var. Biz bunları düzgün bakacağız. Düzgün bir şekilde büyüteceğiz. O zaman arkadaşlar böyle bir ağacımızdan en kötü şartlarda 4000, en iyi şartlarda da 6000 TL gibi bir gelir elde etmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar geçen sene ürünü aldınız mı diye merak edenleriniz var. Evet arkadaşlar bu videoları açarsanız YouTube kanalımın en alt taraflarında, en alt bölümünde geçen sene bu tarlanın meyveli hali var. Geçen sene de bundan fazla ürün almıştım. Bu sene de var arkadaşlar. Biliyoruz ki arkadaşlar Türkiye'nin çoğu yerinde bu sene zeytin yok ama bizim düzgün bakılan bahçemizde gayet güzel bir şekilde zeytinlerimiz görüyorsunuz arkadaşlar var. Bu da arkadaşlar zeytin tarlası alacak olanlara ya da yeni almış olanlara bir örnek olsun. Bu işe girmek isteyenler kesinlikle arkadaşlar bilinçli bir budama, bilinçli bir bakım, bilinçli bir ilaçlama programıyla bu işe başlasınlar. Kendileri bilmiyorlarsa arkadaşlar rastgele kişilerle değil, gerçekten bu işte başarılı olmuş insanlarla yola çıksınlar. Yani kahvede oturup sürekli kendini övenlerle değil, gidin arkadaşlar bahçelerini, kendi bahçelerini görün. Zeytin tutmuşsa o insanlarla yola çıkın. Çünkü bizim halkımız biliyorsunuz yalan konuşmayı çok sever. O yüzden arkadaşlar siz siz olun. Kendi bahçelerini görmeden kesinlikle herhangi bir kişiyle yola çıkmayın diye tavsiye ederim size. Bakın arkadaşlar bu benim bahçem.
Dileyen isteyen olursa arkadaşlar gelip benim bahçemde daha önce birkaç abimiz geldiler. Bahçemi gayet gördüler arkadaşlar. Çiçek döneminde de, tomurcuk döneminde de gördüler. Hayran kaldılar. Dileyen isteyen olursa arkadaşlar gelip bahçemizin zeytin tutumunu bizzat görebilir arkadaşlar. Diyelim. Arkadaşlar bu ağaçtan başladım. Şimdi bu ağaca geldim. Görmüş olduğunuz gibi süper bir şekilde zeytinlerimiz var. Biliyorsunuz arkadaşlar hava sıcakları bu sene mevsim normallerinin üzerine seyrediyor. Ben bu aylarda ilk kez 41-42 dereceye kadar bile çıktığını yeni görüyorum arkadaşlar. Geçen senelerde çok sıcak oluyordu ama bu sene acayip bir sıcak var. Tabii dünyada her yerde savaşlar şeyler olduğu için bunların etkisi olabilir. Küresel ısınma falan. Bu da arkadaşlar zeytinleri etkiliyor, ağaçları etkiliyor. Şu anda arkadaşlar Türkiye'nin, daha doğrusu dünyanın çoğu yerinde zeytinin az olmasının sebebi, başlıca sebeplerinden en azından bir tanesi de bu küresel ısınma, küresel aşırı sıcak olması diyelim. Tabii arkadaşlar bu sıcakların önüne geçmenin, ağaçtaki yaratacak olduğu etkinin önüne geçmenin de bir yolu var arkadaşlar. Kaliteli ürünler kullanmak. Kaliteli ürünler kullanırsanız arkadaşlar o sıcağı tolere edecek olan ürünler var. Bunların arkadaşlar isimlerini burada vermiyorum. Çünkü bu reklama giriyor arkadaşlar. O zaman sıkıntı yaşayabiliriz. Ama almak isteyenler olursa arkadaşlar ağaçları böyle biraz serin tutacak, ağaçları canlandıracak, 40 derece sıcakta bile ağaçlara bu şekilde canlılık verecek olan ürünlerimiz de var. Almak isteyenler olursa arkadaşlar bizlere sipariş verebilir. Facebook adresim Hakan Özdemir, Aydın Karacasu yazarsanız hesabım çıkacaktır. Diğer türlü arkadaşlar WhatsApp numarasını bırakacağım aşağıya. WhatsApp'tan da bana iletişim kurabilirsiniz. Türkiye'nin çoğu yerine arkadaşlar ilaç gübre gönderiyoruz. İsteyen dileyen varsa gelip benim bahçemi yerinde görebilir arkadaşlar. Hiçbir şekilde şey yapmam. Burada daha önce budama yaptığım bahçeler var. Onları da görebilirler. Gideriz beraber gezeriz bahçeyi. O zaman hak verirsiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız var. WhatsApp'tan yazıyorlar. Hava çok sıcak hocam. Biz bu dönemde gübre ilaç atsak ağaca dokanır mı? Ağaca zarar verir mi? Evet, güzel bir soru. Arkadaşlar zarar verecek olan ürünler de var. Vermeyecek olan ürünler de var. Biz size yazın göbeğinde zarar verecek ürünleri kullandırmayız, merak etmeyin. Kendi bahçemizde nasıl zarar vermeyecek ürünleri kullandıysak bir hafta önce attım ben ilacı, bakın. Meyvelerimiz nasıl büyümüş, nasıl irelmiş. Biz bunları arkadaşlar size deneyip o şekilde satıyoruz. O şekilde veriyoruz ürünlerimizi, tavsiye ediyoruz. Hiçbir şekilde denemediğim ürünleri size önerecek değilim arkadaşlar. Biz şöyle söyleyelim arkadaşlar. Türkiye'nin çoğu yerinde bahçeyle ilgileniyoruz.
Biz arkadaşlar bu zeytinciliğin Türkiye'de artık iyi bir noktaya gelmesini istiyoruz. İyi bir seviyeye gelmesini istiyoruz arkadaşlar. Yani şu anda ben Türkiye'nin çoğu yerini geziyorum. Çoğu arkadaşımız var. WhatsApp'tan yazıyorlar. Gerçekten ülke zeytincilik arkadaşlar gayet kötü bir durumda. Bunu deneyip görmeniz lazım. Çoğu yeri gezip birebir yaşamanız lazım. Bunu da bu şekilde söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim iki tane bahçem var. Bu bahçem arkadaşlar Aydın Karacasu'da. Bu bahçemi görmüş olduğunuz gibi damlama sistemiyle suluyorum arkadaşlar. Suladığımız bahçemiz aynı bu şekilde. Birkaç gün sonra arkadaşlar aynı tarihlerde köydeki sulanmayan bahçeme de ilaç atmıştım. Onun videosunu da arkadaşlar çekmiştim. Paylaşmayı zamanımız olmuyor bazen. Çok yoğun olduğumuz için. Onu da arkadaşlar ilaçlama gübre atma şeysini videosunu paylaşacağım birkaç gün sonra. Onu da izlemiş olursunuz. Ve 2-3 gün sonra da oraya gidip arkadaşlar gübreden sonra nasıl bir gelişim var? Sulanmayan bahçede nasıl bir değişim var? Bunu da arkadaşlar sizden paylaşacağım. En azından bir karşılaştırma yaparsınız. Aynı ilaç, aynı gübreyle sulanan bahçeyle sulanmayan bahçenin arasındaki farkı bizzat görmüş olsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz tomurcuk döneminde ben bu ağaçı çekmiştim arkadaşlar. Komple tomurcuk, komple çiçek vardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi maşallah demeyi unutmuyoruz. Ve arkadaşlar bir ricam var. Bir ricam var. Videoları izliyorsunuz, teşekkür ederim. Abone sayımız da Allah'a şükür iyi. Yalnız arkadaşlar videoyu izledikten sonra bir beğeniyi, bir paylaşımı, abone olmayı unutmayın. En azından biz bu kadar emek veriyoruz arkadaşlar. Bu bütün çiftçilerimiz için faydalı olacak şeyler, faydalı olacak konuşmalar. Bunu beğenirseniz daha çok akıma gider ve daha çok arkadaşımız, daha çok çiftçimiz bu videoları izler. Belki bir abimize, bir kardeşimize faydalı bir içerik sunmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar bu ağaçtan başlayacağım. En alttaki ağaca kadar gideceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Şimdi farkı görün arkadaşlar. Her zeytinimiz nasıl zeytin tutmuş, nasıl güzel. Bakın şu tepeler falan nasıl dolu. Görüyorsunuz arkadaşlar şuraları. Yetişemiyorum. Şöyle yakınlaştırayım kamerayı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hava da kararmak üzere. Gündüz çekemiyorum arkadaşlar videoyu. Çünkü biliyorsunuz hava o kadar sıcak ki 40 derece. Şu an bile 38 derecelerde. O yüzden böyle akşam üzeri çekmeyi tercih ettim. Hem de zeytinler çok fazla güneşte parladığı zaman görünmüyor ama şu anda hava biraz daha karargınken daha iyi görünüyor. Şöyle arkadaşlar bakın ağacımızın her dalı çok güzel bir şekilde zeytinlerimiz var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın.
360 derece meyve var arkadaşlar ağaçlarımızda. Şöyle göstereyim. Bakın her dalımız, her yaprağımız zeytin. Ya Hakan Hoca, geçen sene de var mıydı bu zeytin? Anlatıyorsun bir şeyler de. Geçen sene olduğunu olmadığını bilmiyoruz diyen yeni takipçilerimiz olabilir. Bu sayfanın altlarında, ortalarında ben bu bahçenin zeytin halini paylaşmıştım. Arkadaşlar girin. Nasıl zeytin varmış geçen sene? Bu sene de var mıymış? Var yılını yok yılını ortadan kaldırmış mıyız? Bunları izlemenizi tercih ederim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ağacımızın zaten bütün dalları yerlerde şu anda yatmış. Hemen yanındaki ağaca geçelim. Şöyle bakın arkadaşlar. Her dalımız, her yaprağımız. Şöyle bakın, yapraktan fazla zeytinimiz var. Ve arkadaşlar salladığımız zaman dökülmüyor. Bu önemli. Çoğu bahçede ilaçlamayı atladığınız için salladığımız zaman bütün zeytinler zeytin güvesi zararı dokunduğu için meyvenesinde sapları zaten ince bir şekilde olduğu için komple dökülüyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hem var yılını yok yılını ortadan kaldırdık. Hem zeytinlerimiz bu kadar çok zeytin tutmasına rağmen iri. Hem de arkadaşlar zeytinlerimiz de çok kaliteli. Hiçbir şekilde bir sorun, bir sıkıntı yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bütün yapraklar, bütün dallar zeytin maşallah. Bir maşallah demeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Bununla beraber sayfamızı beğenelim arkadaşlar, takip edelim, abone olalım. Ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Daha çok çiftçimiz izlesin, daha çok arkadaşımız izlesin. Ülkemizdeki zeytincilik daha çok bilinçli bir hale gelsin. Tek isteğimiz, tek derdimiz bu. Çünkü arkadaşlar Türkiye'nin çoğu yerinde zeytincilik gerçekten kötü noktada. Özellikle arkadaşlar bazı bölgeler daha kötü bir durumda. Bakın arkadaşlar her taraf, her yaprak süper bir şekilde zeytin var. Bakın arkadaşlar hemen altındakine geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Hani ağaç seçmiyorum arkadaşlar, bakın. Yukarıdan başladım. Aşağıya doğru geldim. Her dalımız gayet iri ve kaliteli şekilde zeytinlerimiz var. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın şu altlar komple zeytinler artık sallanmış. Tamamen dallar kırılmak üzere. Bakın kıymetli çiftçiler.
Sadece bunlar arkadaşlar doğru, doğru bakımla, doğru budamayla şu var yılın yokluğunu ortadan kaldırabilirsiniz. Geçen sene arkadaşlar ben bu ağacımdan 40 kilo zeytin aldım. Bu sene arkadaşlar en az 50 kilo zeytin bekliyorum şu ağacımdan. Görüyorsunuz şu anda çoğunuzun bahçesinde geçen sene topladığınız zeytinler bu kadar yoktu. Bu 40 derece sıcağa rağmen sadece ben arkadaşlar Haziran 20'sinden sonra sulamaya başladım. Bu bahçemdeki henüz 3. sulamam arkadaşlar ve öyle aşırı bir sulama yapmıyorum. Kök çürümesi istemiyorum arkadaşlar. Gayet süper irilikte zeytinlerimiz var. Şu tepeler bakın arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Artık havada karardı. Videoyu da yavaştan kapatalım. Herhalde bazı şeyler anlamışsınızdır. Doğru bakımlar, doğru budamalar ve doğru işçilikler ve doğru ürünler, doğru danışman bahçenizde fark yaratır arkadaşlar. Diyelim. Ve şöyle manzaramızı da çekeceğiz şimdi. Görüyorsunuz bakın yumak yumak zeytin. Bu sene arkadaşlar yağlar da çok düşüktü ama gelecek yıl arkadaşlar çok kötü olduğu için bütün dünya şu anda hiçbir yerde doğru düzgün zeytin yok. O yüzden arkadaşlar yağlar da 300 TL'nin üzerine geçebilir bu sene diyelim. Bakın her ağacımız dolu yani. Ağaç seçtiğim falan yok. Canlı görmek isteyen varsa arkadaşlar buyursun gelsin. Bahçemi gezebilir. En azından kafasında soru işareti varsa soru işaretleri gideriz arkadaşlar. Diyelim ve kapatalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.